Merhaba sevgili seyirciler, ben Özgür Çetin. Bugünkü inceleme konuğumuz AVER H V C yüz otuz isimli ilginç telekonferans ürünü. AVER markası aslında belki bazılarımız yaşı bir parça işte otuzlu yıllarda olanlar, otuz yaşında veya bir şekilde otuzu devirmiş olanların tanıyacağı bir marka. Daha önce AVER Media olarak hayatımıza giren bir marka vardı. Özellikle ekran ve televizyon kartları konusunda çok başarılı bir markaydı. Ve bir dönem televizyonlarımızı bilgisayar üzerinden, işte bazı hatta son dönemde U S B üzerinden de bu kartlar yardımıyla izler hale gelmişti. Şimdi yine Aver'in geliştirdiği bir telekonferans çözümü var. Aver'in bu telekonferans çözümü aslında birkaç parçadan oluşan özel bir sistem. Aver'in bu telekonferans çözümü tek başına kullanılan bir sistem değil, birkaç parçadan oluşuyor. Şu an masanın üzerinde görmüş olduğunuz işte bir tür e, uydu alıcısına benzeyen bir kutumuz var. Bir kameramız var. Bu kamera şu an mesela beni çekiyor. Ee, ama bu kamera döndürülebiliyor ve kumanda, şu kumanda yardımıyla dönüşlerini ayarlayabiliyorsunuz. Zoom girip zoom çıkabiliyorsunuz. Oldukça da hani kolay kullanımı güzel bir kamera olduğunu belirtelim. Bunlar dışında e, bir de hemen şurada masanın önünde bulunan hem mikrofon hem de e, hoparlör görevini gören bir parçamız var. E, monitör burada görünüyor. Evet, monitörde bir görüntümüz var ama monitör bu sisteme dahil değil. Bunu baştan belirtelim. Bir televizyona, H D M I çıkışı olan bir televizyona veya bir monitöre bu sistemi bağlayarak kullanıyorsunuz. Bu sistem karşı tarafta da benzer bir sistem varsa, yani AVER H V C yüz otuz bir benzeri varsa veya destekleyen başka bir ürün varsa veya işte farklı markaların Cisco'nun ve benzeri e, cihazların da bulunduğu bir sistem varsa onlarla bağlantı kurabiliyor. I P üzerinden çalışan bir mantığı var. Yani yaklaşık olarak bir megabitlik bir internetiniz varsa, ki cihazın Ethernet bağlantısı da yine arka yüzünde bulunuyor. bir megabitlik bir internetiniz varsa karşı tarafla görüşme yapabiliyorsunuz. I P üzerinden I P numarasını girerek bu görüşmeyi gerçekleştiriyorsunuz. Biz küçük de bir deneme yaptık. Hatta biraz sonra o detayları da size göstereceğiz. Merhaba Cem Bey, nasılsınız?
Teşekkürler. Siz de iyisiniz.
Biz de iyiyiz. Çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi Aver'in en yeni çözümlerinden bir tanesini test ediyoruz. Oldukça ilginç bir cihaz bu.
Evet, bu konuda size katılıyorum. Gayet başarılı bir cihaz. Görüntü kalitesi iyi bu konuda.
Tabii burada mesela biz işte zoom girme gibi. Mesela şu an ben ekrana zoom giriyorum. Kamera üzerinden daha doğrusu. Evet, mesela şu an zoom girdik. Böyle atraksiyonlar da yapabiliyoruz. Hemen birkaç saniye içinde netlik de yapacak. Evet, gerçekten de şu anda zoom girilmiş bir halde ekrandayım ben. Evet, gerçekten başarılı. Evet, ben şimdi tekrar eski haline geldim. Tabii burada e, izleyicilerimize de aslında kısa bir bilgi vermek isterim ki bazı hareketleri de yapabiliyorsunuz. Tabii karşı tarafta da böyle bir sistemin olması gerekiyor. E, kamerayı döndürme gibi e, çeşitli opsiyonlar da yine ekranda görülüyor. Gerçekten de başarılı bir telekonferans sistemi var. Tabii karşı tarafta da böyle bir sistemin olmak kaydıyla. Teşekkür ediyorum ben size. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Teşekkürler, iyi günler.
Gayet başarılı, gayet hoş bir şekilde e, videoları, videolu görüşme yapabiliyorsunuz. E, tabii sistem aslında bir parça e, profesyoneller için tasarlanmış. Yani evde alayım da ben böyle bir sistem kullanayım diyeceğiniz bir ürün değil bu. Bunu baştan belirtelim. Öyle bir beklentiniz varsa öyle bir beklentiye girmemenizi öneririz. Çünkü bu sistem kendi gibi sistemlerle haberleşebiliyor. Yani bir bilgisayarla vesaire haberleşemiyor ama çok özel yazılımlar yardımıyla tablet ve işte bilgisayardan da işte Aver'in oluşturduğu bu ekosisteme dahil olabiliyorsunuz ama bunun için ayrıca bir uygulama kurmanız ve kullanmış oluyor olmanız gerekiyor. Tabii bu sisteme de sahip olmanız gerekiyor baştan. E, sistem özellikle peer-to-peer dediğimiz, yani bir noktadan diğer noktaya haberleşme yapacak şekilde tasarlanmış. Burada özellikle hani birden fazla şubenizin olduğu bir şirketiniz varsa veya işte Ankara'da bir şubeniz var, İstanbul'da başka bir şubeniz var. Bunlar arasında güvenilir bir ağ kurup güvenilir bir bağlantı üzerinden haberleşmek istiyorsanız önerebileceğimiz güzel bir sistem. Maliyet olarak baktığımızda ürün e, maliyeti yaklaşık olarak üç bin beş yüz dolar artı K D V. En azından bu sistemin monitör hariç, onu bir kez daha söyleyeyim. Maliyeti üç bin beş yüz dolar artı K D V gibi bir rakam var. Tabii biraz yüksek gibi görünüyor ama işte çok profesyonel alternatiflerini değerlendirdiğimizde çok da yüksek olmadığını belirtelim. Çünkü çok profesyonel sistemlerde bu rakamlar yüz bin T L'lerden başlıyor. İşte üstü biraz daha hani kuracağınız sisteme göre değişiyor. E, Aver'in bu sistemi nispeten daha uygun maliyetlerle çok daha e, kullanışlı bir çözüm sunuyor. Özellikle de küçük KOBİ'lere, e, küçük işletmelere önerebileceğimiz bir cihaz var.